Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domateste burun çürüklüğünü anlatacağım. Çok şikayet var, yazıyorlar nasıl baş edebiliriz domateslerimizdeki burun çürüklüğü ile diye. Şimdi burun çürüklüğü neden olur, sebebi nedir? Doğal yoldan da çözümü nedir? Onu anlatacağım. Şimdi burun çürüklüğü domateslerde yüzde doksan kalsiyum eksikliğinden olur. yüzde doksan. Başka sebepleri olsa da yüzde doksanı kalsiyum eksikliğinden olur. Ee, toprakta aslında kalsiyum vardır. Fakat domates bunu belli sebeplerden e, bünyesine alamaz. Belli sebeplerden. Bu sebepler neler? Yanlış sulama arkadaşlar. Yanlış sulama deyince açayım onu. Yani haftada bir bol su yerine e, her gün az az sulanması gerekir domatesin. Her gün az az, e, suya fazla boğmadan. İkinci bir sebebi, ikinci bir sebebi de derin sürüm, köklere yakın derin sürüm. Bu sefer kılcal kökler kalsiyumu topraktan alamaz, zarar gördüğü için. Derin sürüm, köklere yakın derin sürüm. Gene bir sebebi havanın aşırı nemi, toprak asitleşir aşırı neminden. E, toprak asitleşince de kalsiyum alamaz bünyesine bitki. E, soğuk sıcak farklarından dolayı alamaz. Soğuk veya sıcak toprağa dikildiğinde fide de alamaz. Aslında toprakta vardır kalsiyum. Şimdi biz bunu hazırlayacağımız şeyi e, topraktan değil de yapraktan vereceğiz. Toprakta zaten kalsiyum var, alamıyor bitki. E, diğer her şeyi yani yaptıktan sonra gene de böyle bir sorun varsa yapraktan vereceğiz. E, yumurta kabuklarını kullanacağız arkadaşlar. Biriktirmiştim bunları. E, burada yedi sekiz yumurta var. Her bir yumurtanın yarısında bile kalsiyum ne kadar biliyor musunuz? bin miligram, bin miligram. iki buçuk gram kalsiyum var her bir yumurtanın yarısında bile. Bu bize yetecek aslında. Size hani yetmezmiş gibi geliyor ama tabii ki biz bunu biriktirdik birkaç gün. Çok kötü kokuyor. E, buzdolabına biriktirin derim ben. E, kötü kokuyor çünkü dışarıda kalırsa. E, ince mutfak robotunda incecik çektik bunu. Daha ince olmasını istiyorsanız da biraz fırınlayın. Hem mikrobu da ölür. E, varsa da herhangi bir virüs. Şimdi bunu robotta çektik. bir litrelik bir kaba bundan İki, iki buçuk kaşık koyacağız arkadaşlar. Hatta tam da iki buçuk kaşık gibi bu. Dökelim şöyle. Bunu tek başına çözülmez. Şunu unutmayın. Hani biz e, yumurtaları haşlıyoruz, sonra suyunu çiçeklere döküyoruz ya. Aslında çözülmemiş oluyor. E, bu e, bunu biz sirkeyle çözdüreceğiz. Ev, ev sirkemiz var elimizde. Elma sirkesi bu. Sirkedeki asitik asit onu çözecek. E, belli bir forma getirecek. Şimdi ne kadar katacağız? E, iki buçuk kaşık yumurta kabuğuna sirkeyi. Bir çay bardağı katalım. Bir çay bardağı. Sirkeyi de fazla katmayın. Onu da açıklayayım hemen. Bu sefer de e, bitkilerin yapraklarını yakarsınız. Sirkeyi sadece bunu çözdürecek kadar katın. Bir çay bardağı sirkemizi kattık. Ev sirkemizi. Köpürmeye başladı, görüyorsunuz. Hemen etkileşime geçti. Ee, bu bunu çözdürecek. Yumurta kabuğundaki kalsiyumu sirkemiz. Şimdi ne kadar duracak burada onu da söyleyeceğim ve bitkilere ne kadar kullanacağız, ne kadar sıklıklarla. Bunun için de bu iki üç günde çözünür. Ee, çözünme hızı yumurta kabuğunu ne kadar inceltirsek o kadar çözülme hızlanır. Bir günde de olur un haline getirirsek. Yumurtayı getirme mümkün olursa. Şimdi iki üç günde bu çözülecek. Nasıl köpürüyor görüyorsunuz. Öteki türlü mümkün değil. Siz kalsiyum dökmüyorsunuz aslında yumurta haşlayınca. Sadece su döküyorsunuz. Şimdi birkaç gün önce yaptığım aynı işlem var. Bu çözülmüş hali. Bunu aynı işlemi iki buçuk litre suya koyacağız. Aynı işlem bu. iki buçuk litre suya. Ölçü önemli burada. Süzdürerek <laughs> sirkenin anası bile var içinde. Sirkelerimiz durduğu yerde ana yapıyor. Şimdi kalsiyumumuz hazır. Şöyle yapalım. Karıştıralım şöyle. Pompamıza bunu dolduracağız. Ha, şunu unutmayayım. Şunu birkaç gün kapağını aralık bırakın. Aralık bırakın. Tam kapatmayın.
Diğerini sonra yaparız gene. Taşırdık ama olsun. Şimdi bitkilerimin başına gideceğim. Domateslerimi göstereceğim size. Arkadaşlar, e, domateslerimin başına geldim. Tamamen ben bunu temsili yaptım sorunu olanlar için. Bizim domateslerde hiç böyle bir sorun yok. Görüyorsunuz. Hiçbir şekilde verim güzel. Şuradakiler hepsi e, şu şu şuradan gösterelim. Burun çürüklüğü şurada oluyor arkadaşlar. Şuralarda oluyor. Ve biz böyle bir şey yaşamıyoruz. Çünkü diğer bütün yapılması gerekenleri yaptığımız için biz hiçbir sene bir sorun yaşamıyoruz. Şu domateslere hiçbir şekilde suni gübre vermedik. Sadece dikerken birer kürek çiftlik gübresi yaptık. Başka bir şey yapmadık. He, on beş gün sonra ısırganımızı yaptık. Şu yaprakları atıyoruz. Onu da hemen <laughs> elime takılıyor. Ee, diğer videolarımda ne yaptıysak, hangi işlemler yaptıysak onları uyguladım. Seyredebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ee, tamamen temsili yaptım bu işlemi. Çünkü üzerlerine püskürtmeyeceğim. Çünkü gerek yok böyle bir şeye. Ee, sorunu olanlar püskürtsün. Ee, ilk domatesler çürük olabilir. İkinciye püskürtürseniz onu, e, ikinciler sağlam olacak. E, bir hafta arayla ara ara yapın bunu domateslerinize. E, ikinciler, üçüncüler e, sağlıklı olacak. E, anlatacaklarım bu konuda bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.